yüz otuz bin euro. Sana sekiz sene, sekiz yıl taksit, vade, hiç peşin yok.
Hangi arabadan bahsediyoruz?
Arkamdan şu anda dayalı olduğum arabadan.
Evet.
Al, al, dın, al, dın.
Hayırlı olsun.
Hayır. Bakın. Afiyet olsun. Ben adamı su içerken yakalarım dedim abi. Bana kimse inanmadı. Nasıl, beğendiniz mi fuarı?
Evet. Güzel.
Ne güzel değil mi arabalar falan, her şey çok güzel.
Çok
Özür dilerim, ben böyle damdan girerim.
rica ederim.
Dacia'da gördük sizi. Dacia'ya mı dolaşıyordunuz yoksa bize mi denk geldi?
Ee, Dacia'yı dolaşmıyorum ama arkadaşım bir araç alacak.
Öyle mi?
Ee, ekonomik olsun diyordu.
He, ekonomik.
Dacia'yı Dacia'yı tercih ediyor.
Vallahi ne güzel. Değil mi?
Ona, ben de ona refakat ediyorum.
Siz de, size de alsak bir tane.
Ee, benim var. Vos, Volkswagen'im var benim.
He, araba, ara. Aa.
Ee, kısmet olur.
Memnun musunuz?
Çok memnunum.
Çok memnunsunuz.
Ee, kullanacağız.
Size şey ikram edeyim abi.
Efendim, teşekkür ederim.
Ben Dacia'nın şeyi. Hürriyet Rica ederim, afiyet olsun babacığım.
Çok çok naziksiniz.
Estağfurullah. Hürriyet oto nokta com'un Türkiye'nin en iyi süratli sitesi olduğunu biliyorsunuz değil mi? Hürriyet oto nokta com. Basıyorsun gaza abi. elli bin araca ulaşıyorsun. Böyle bir tuşla.
Çok güzel.
Hurriyetoto nokta com. Araba almak istiyorsanız tuşluyorsunuz abi. Bilginiz olsun. Benden söylemesi.
Hay hay.
Ben
Tuşlayalım.
<laughs> tuşlayalım. Evet.
<laughs> Tuşlayalım.
İsminiz neydi?
Hilmi.
Hilmi abinin, Hilmi Bükün abimizin, Hilmi abimizin sloganıyla artık hürriyet oto nokta com yeni bir yeni bir slogan, slogan buldu.
Hilmi Bükin. Evet. Çığır açacak. Evet.
Tıklayalım.
Evet, tıklayalım.
Tıklayalım.
<laughs> Tıklayalım.
Tıklayalım. Arkadaşı yakaladım. Arabayı çektiniz sanıyorum.
Haha.
He?
Haha. Tabii tabii.
Ha, tabii tabii.
Tabii.
Şimdi değerli izleyenler, fuarın güzel tarafı da bu. Böyle genç yakışıklı delikanlılar geliyorlar. Hemen fotoğraf makineleri çekiyorlar.
Teşekkürler.
Acaba arabayı mı çekiyorlar? Tabii.
A- arabayı çekiyorum ya. Enteresan bir araba. Konsept galiba.
Bekar mısın?
Bekarım.
Yırttın. Bekarsan sorun yok zaten.
Tabii canım.
Ama şaka bir tarafa, gerçekten her şey güzel değil mi? Yani araçlar olsun, mekanlar olsun, tanıtan mankenler olsun, her şey organizasyon olarak güzel değil mi?
Evet, güzel bir organizasyon. Gönül ister her sene olsun.
Değil mi?
Evet, iki senede bir olması hani özletiyor açıkçası.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya bak Ahmetciğim, duyuyorsun değil mi arkadaşı? İki senede bir olmasın diyor.
Evet, her sene olursa daha iyi olur. Yani ülkemizde hani otomotivde dünyada on yedinci olduğunu düşünecek olursak hani Detroit veya Paris gibi otomobil fuarlarından bir eksiği olmadığına inanıyorum.
Kaç fotoğraf çektin?
Bilmiyorum, yüzün üstündedir en aşağı.
Hep araba değil mi bunlar?
Evet, hepsi araba. Vallahi araba.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Ben teşekkür
Görüşmek üzere.